Uranüs İkizler Burcu'nda. Bu yerleşim okültizm, doğaüstü güçler üzerinde çalışma yapmaya elverişlidir. Eğer Merkür, Güneş ve Ay gezegeni güçten düşürmezse kişiye deneyüstü kültür verir. Bu burçta gezegen insana resmi bilimden 50 yıl ileride olan bir bilim kafası verir. Ayrıca yaratma merakı olan mühendisler için olumlu konumdur. Eğer Uranüs 20 derece ikizlerde ise ortaya koydukları yeni uygulamalardan parasal bir kazanç da elde edeceklerdir. Başkaları için alışık olmadıkları bir entelektüel yüz ile doğan bu insanlar bazen deli, bazen de çizginin dışında birisi olarak görülecektir. Bu sıfatları yakıştıranlar dar görüşlü ve gelişmemiş kişilerdir ve gerçekte kişi dengeli ve iyi gelişmiş birisi sayılır. 10 derece ikizlerde Uranüs'ün konumu öyle yararlı sayılmaz. Zihin o kadar düzenli değildir. Ruh haletinde değişimler ve akıl üretiminde engeller vardır ya da dış bir müdahale. Sahip olduğu özgül zihine rağmen kafası olgunlaşmış sayılmaz. Beyinde bir boşluk vardır. Eğer bu görünüm 6. evde ayın zararlı bir görünümü altında olursa zihin arazlarına Merkür'ün zararlı görünümü ile de felç meyline işaret sayılır.